Kolajenin cildimizde yarattığı etki tam olarak nedir?
Kolajen cildimizin %80'ini oluşturur ve diğer bir protein olan elastinle birlikte çalışır. Birlikte cildin elastikiyetini kazanmasını sağlar. Ancak yaş aldıkça vücudumuz doğal olarak kolajen üretimini azaltmaya başlar. Kolajene ciltteki protein lifleri de diyebiliriz. Gençken gergin, ancak biz yaş almaya başladıkça gevşemeye ve azalmaya başlar. Vücudumuz kaybettiğimiz kolajeni kaybettiğimiz kadar çabuk yenileyemez. Temel görevi bağ dokusunu güçlendirmek ve vücudun bütünlüğünü korumak olan kolajen vücudumuzda olmazsa vücut parçalarımız bir arada kalamaz. Vücut bağ dokusunun %80'i gibi büyük bir bölümünü oluşturan kolajenin temel görevi cilde güç, esneklik ve sağlamlık vererek cilt yapısını oluşturan bir ağ oluşturmaktır. Bununla birlikte esneklik kazandırır, cilt dokusunu sıkılaştırır, kırışıklıkların açılmasını sağlar, yaralara iyi gelir, renk eşitsizliklerini giderir ve yaşlılık lekelerini önler.